Hazreti Resulullah ölüm döşeğinde. Sahabiye diyor ki alacağı olan varsa gelsin alsın. Sahabi ağlıyor. Ya Resulallah, son dakikaları yaşıyorsun. Senden alacağımız varsa da helal olsun. Dedi alacağı olan varsa gelsin alsın. Ükkâşe isminde bir sahabi çıktı. Dedi gel kısas yapalım ya Muhammed. Aleyhissalatu vesselam. Sırtıma vurmuştum bir dönemler. Canım incinmişti ya Resulallah. Ben o gece canımın argısından yatamamıştım. Gel hakkımı ver. Yoksa senden ruy mahşerde bu alacağımı alırım. Arasat meydanında senden alırım. Seni Allah'a şikayet ederim. Gel hakkımı ver ya Muhammed. Aleyhissalatu vesselam. Ve Ömer İbnül Hattab araya giriyor. Dedi ya Ukkaşe, bak Resulullah'ın durumu iyi değil. Ne yapacaksansa gel bana yap. Dedi olmaz ya Ömer, olmaz. Ben Hazreti Muhammed'den alacağım bu alacağımı. Aleyhissalatu vesselam. Ve Resulullah'ın koluna girdiler. Resulullah son dakikalarını yaşıyor, koluna girdiler. Onu hücre-i saadetinden mescidin içerisine sürüye sürüye getirdiler. Sahabinin tamamı oturmuş ağlıyor. Allah'tan kork dediler. Ya Ukkaşe, bak Hazreti Muhammed ölüyor. Bak gidiyor. Dedi olmaz. Ben alacağımı alacağım bugün. Bugün o kırbaç Hazreti Muhammed'in omuzuna inecek. Ve Resulullah'ın mübarek cübbesini üzerinden indirdiler, elbisesini. Sahabi ağlamaya başladı. Ukkaşe elinde kırbacıyla içeriye girdi. Elini havaya kaldırdığı vakit kırbacı elinden bir anda atıp Resulullah'ın mührünü öpmeye başladı. Dedi sana kalkan eller kırılsın ya Resulallah. Ben sana kıyar mıyım? Sana kıyılır mı? Sana vurulur mu? Sana bunlar yapılır mı? Sana kurban olayım ya Resulallah. Sana kıyılmaz. Sana kurban olayım. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mührünü deliler gibi öpüyor.
Dedi yarın mahşer yerinde derim ya Rab beni cennetine al. Şu günahkar dudaklar senin Resulünün bedenine değdi. Ben kurtuluş belgemi belki öyle alırım. Belki öyle beraat ederim.